Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz geçen gün 700'lü paket çektim. Üstüne ben bir 700 daha çektim. Onun videosunu çekmedim. O yüzden bir ekipman videosu çekmek istedim. Sizlere ekipmanı göstermek istedim. Hadi başlayalım. Arkadaşlar AUG 13 yaptım. AUG 13'e çıkardık sonunda ama gene pek AUG oynamıyorum ben. M468'i 14 yaptım. M468 oynuyorum. M468'de sekme olayı daha az ve hasarı daha yüksek AUG'dan. 100, toplamda 36 hasarı var. AUG'un 33 kaçtı ya? Bakayım. AUG'un da 35. O yüzden genellikle ben M468 oynuyorum. Karakterleri 16'ya çıkardım arkadaşlar. Biliyorsunuz 15'te çelik yelek var. Ben 15 yaptım, üstüne bir de 16 yaptım biraz daha olsun diye. Şu an %3,5 kaçınmam var. Yani çelik yelek var. O yüzden artık kolay kolay ölmüyorum zaten. İşte Edward'da diğeri neydi ya? Recep miydi benim diğer kullandığım? Aynen Recep. İkisinde de çelik yelek var şu an. %3,5. Başka bir şey. AWP'yi yükseltmedim arkadaşlar. Şu an 9. seviyede kaldı. Para yok. Parayı yükselteyim. Yapacağım çünkü AUG'da yükseltmeyi altında yaptım. M468'de yükseltmeyi altında yaptım. Mecbur yükseltmek için hemen. Karakterlerde yükseltmeyi öyle yaptım. Çünkü 15'e zaten bir tanesi 2500 istiyor. 16'da da 80.000 istiyor. O yüzden ikisini de altında yükseltmek zorunda kaldım. Bakalım başka da ekipman böyle arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. 300 abonede 5000 altın çekiliş, 1000 abonede hesap çekilişi yapacağız. Hepinizi seviyorum. İyi akşamlar. Görüşmek üzere.